Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere 3 renkli çok güzel bir örgü modelinin anlatımını yapacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ben az bir ilmek sayısıyla modelimize başladım. Yani bir ters bir düz lastik ördüm. Modelimiz iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Hem çok güzel bir model hem kalan iplerimizi değerlendirmek adına da çok güzel bir örgü modeli. Ya ben 3 renkle yaptım ama siz istediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben ana renk olarak beyaz kullandım. Dediğim gibi siz istediğinizi yapabilirsiniz. İplerimizi kenara alalım. Ben az bir miktarda hemen 3-4 sıra bir lastik ördüm. Modelimizin ön yüzünü de ördüm. Modelimizin arka sırasında kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bakın bu sırada bütün ilmeklerimizi arka sıradayız. Bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz arka sırada düz. Arka sırada sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi ben ters olarak örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Şimdi burada ikinci renk ipimize geçiyoruz. Ben kırmızıyı yapmak istiyorum. Bakın şöyle ipimizi de bağlayalım. İpimizi bağladık. Bu sırada kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Düz olarak ördük. Bakın burada ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Ters olarak ilmeğimizi ördük. Burada ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Ama buradan girip değil, bakın buradaki ilmeğin, bu ilmeğin altına giriyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir ters örüyoruz. Bakın yine bu ilmeğin boşluğuna girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bir ters ilmek örüyoruz. Bir ilmek boşluğun altına giriyoruz. Şöyle biraz yakınlaştırayım.
Bakın altına giriyoruz. Bir düz ilmek örüyoruz. Bir ters ilmek örüyoruz. İlmeğimizin bakın bu ilmeği değil, buradaki boşluğa girip bir ilmek düz örüyoruz. Bırakıyoruz. Bir ters örüyoruz. Bir düz örüyoruz. Bir ters. Bakın boşluktan girip bir ilmek düz, bir ilmek ters. Altına girip bir ilmek düz, bir ilmek ters. Bir ilmek düz, bir ilmek ters. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi böyle örüyoruz. Yani bir ters bir düz lastik. Son ilmeğimizin de altına girip bir düz ilmek örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Bakın arka sırada hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz düz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizi bir kere bu kırmızı ipimizle kurduk. Şimdi modelimiz belli olmuyor ama ilerledikçe modelimiz kendini belli eden bir model. Şimdi ben mavi ipime geçiyorum. Koyu bir mavi. Bir düğüm atıp ipimi sıkılaştırıyorum. 3 ipi birden yürütüyoruz. Kenar ilmeğimizi mavi ipimizle geçtiğimiz için örüyoruz. Bakın burada şimdi artık modelimizi kaydırarak yapıyoruz. Bakın burada ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Nereden biliyoruz düz olarak ördüğümüzü? Bakın tek bir ters ilmeğimiz var. Bakın burada da iki tane uzun, hem ters altında da iki tane uzun ilmeklerimiz var. Bu ilmeğimiz düz. Bu ilmeğimiz ters. Bakın bu ilmeğimiz düz. Bunu yine altından batarak düz olarak örüyoruz. Bu ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz.
Bu ilmeğimiz düz. Alttan girip örüyoruz. Bir ters. Bakın bu ilmeğimiz düz. Altından girip bir düz ilmek örüyoruz. Bu ilmeğimiz ters. Bu ilmek düz. Altından giriyoruz. Bu ilmeğimiz ise ters. Bu düz ilmeğimiz. Bu da bizim ters ilmeğimiz. Bakın altından giriyoruz. Bir düz. İlmeğimiz kendini belli ediyor. Düzü örmemiz gereken ilmek. Bakın bunu ters ördük. Burada iki tane uzun ilmeğimiz var. Burada ise tek görünen ilmeğimiz var. Bunu onun için düz örüyoruz. Bunu ters örüyoruz. Bu ilmeğimiz düz. Bu ilmeğimiz ters. Düz, ters. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka sırasındayız. Modelimiz zaten iki sıradan oluşmakta. Arka sırada da bütün ilmekleri sıra sonuna kadar ters olarak, pardon düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimiz düz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin kurulumunu iki kere yaptık beraber. Bundan sonra yapacağımız ilmek, yani modelde tekrar beyaz ipimizle devam ediyoruz. Bu sırada da bu ön yüzden ben tekrar göstereyim. Bakın bir düz ördük. Burada örmemiz gereken ilmek ne? Bu ilmeğimizi ters örmemiz gerekiyor. Çünkü bir tane ters ilmek görünüyor. En altında uzun bacakları olan ilmeğimiz, bu ilmeğimiz düz. Bakın burada ilmeğimiz kendini belli ediyor. Altından bir ters, bir düz. Bakın buradaki ilmeğimiz düz, bu ilmeğimiz ters. Bakın düz ilmeğimiz, Ters ilmeğimizi ördüğümüzde bakın bacakları uzun burada. Ters, düz, ters, düz, ters, düz, ters ve düz. Sıra sonuna kadar böyle. Düz ilmeğimizi bir ilmeğin altına girerek alıyoruz. Ters ilmeğimizi ise normal ters olarak örüyoruz. Ve modelimizi 3 kere beraber kurduk. Modelimiz dediğim gibi kendini tekrar eden iki sıradan oluşan bir örgü modeli. Bakın artık modelimiz de kendini göstermeye başladı. Ben size video öncesi hazırladığım modelimi göstereyim. Bakın bu da benim video öncesi hazırladığım model. Yani bunu ben 3 renkle yaptım. Siz her sırada ayrı renk de kullanabilirsiniz. Rengarenk yapabilirsiniz. Veya sadece iki renkten yapabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi 3 renkten de yapabilirsiniz. Bu modeli çocuk, kız çocuk veya erkek çocuk hiç fark etmez. Bütün örgü modellerinde kullanabilirsiniz. Anne yelekleri, anne hırkaları, genç kızlarımıza kazaklar da çok güzel olur. Crop tarzı, crop hırkalar, bereler, atkılar, şallar, istediğiniz alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Benim anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.